YouTube kanalımın Fransızca bölümüne hoş geldiniz. Bu videomda Fransızca'da sayıları 100'e kadar saymayı öğreneceğiz. Birden 100'e kadar olan sayılar bu videomun konusu. Başlayalım. Les nombres, les nombres, sayılar. 0, 0, 1, 1, 2, 2, 3, 3, 4, 4, 5, 5, 6, 6, 7, 7, 8, 8, 9, 9, 10, 10. Bu birden 10'a kadar olan sayıları daha önceki videolarımda çalışmıştık. Şimdi 11'den başlayıp 20'ye kadar olan sayıları bir toparlayalım önce. İki defa okuyacağım. Siz de tekrar etmeye çalışın. 11, 11, 12, 12, 13, 13, 14, 14, 15, 15, 16, 16, 17, 17, 18, 19, 19, 20, 20. Bir kez daha. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Şimdi 20'den başlayarak 30'a kadar sayalım. 20 vingt demekti. Şimdi 21 derken araya bir böyle V anlamına gelen bu E harfini, kelimesini koyuyoruz. Ve bakınız liyezon yapmadan şöyle okuyoruz. Vingt et un, vingt et un, vingt et un. Ve devam ediyoruz. Yine 1, 2, 3, 4 diye devam ediyoruz. 22, 23, 21, 22, 23. Devam edersek 24, 25, 26, 27, 28, 29. Böyle devam edeceğiz. Vingt'den sonra yine 1'den 10'a kadar olan, 9'a kadar olan sayıları koyacağız buraya. 30'a gelirsek 30, 30, 30. Aynı şekilde bunu da yapıyoruz. Bakınız 31, 31.
31, 32, 32. Devam edersek 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39. 40'a geldik. 40 ise 40, 40. Bunda da aynı mantık var. Yine bakınız diğerlerine nasıl yaptıksa 20, 21, 31 derken 41, 41, 42 devam edeceğiz. Baştan alalım. 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49. 50'ye geldiğimizde 50, 50, 50. Aynısını burada da yapıyoruz. 51, 52, 50, 51, 52. Devam edeceksiniz. Devamını siz getirmeye çalışın daha sonra. Şimdi bundan sonra 60'a geliyoruz. Bakınız 60'da 60, 60, 61, 61, 62, 62. Böyle devam edeceksiniz. Yani yine buraya 3, 4, 5 ilave edeceksiniz. Aynı şekilde diğerlerine nasıl yaptıysak. 60, 61, 62. Şimdi 70 rakamına geldiğimizde bunu 60, 10 şeklinde söylüyorlar. 60, 10. Yani sanki 60 artı 10 gibi düşünebilirsiniz. Bakınız o zaman değişti. Bakınız 70 yerine nasıl söylüyoruz 70'i? 70. 70. Bakınız 60, 10 oldu şimdi. 70. O zaman 71 derken o zaman 60, 11, 60, 12 diye devam edeceğiz. Ya bundan sonrası birazcık böyle birazcık garip gibi geliyor değil mi? Ama anlaşılır. O zaman 70'i ve 70'i 79'a kadar sayalım. Ama 60 diyeceğiz. Artık ondan sonra 11, 12, 13 diye ilave edeceğiz. Başlayalım. 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79. Bir daha alalım o zaman şu 70'leri. 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79. Yani 79'a kadar bu şekilde geldik. Şimdi 80 derken 80'e de 4 20 deniyor. Quatre-vingts. Tabi çoğul olduğu için 4 tane 20 olduğu için bir böyle S harfi var, yani S harfi var çoğulluk olarak. Quatre-vingts. Quatre-vingts. 80. O zaman buradan tekrardan 4 21 diye devam edeceğiz. Bakınız yazılışı şöyle. Hani vingt et un diyorduk biliyorsunuz 21 derken. Burada öyle bir V kelimesi yok. E yok yani burada. Doğrudan bu şekilde konuluyor. Quatre-vingt-un. Bakınız. Quatre-vingt-un. Liyezon da yapılmıyor. Quatre-vingt-un. Yani quatre-vingt-un diye şeklinde değil. Liyezon yok. Quatre-vingt-un. Devam ediyoruz yine. Birden 10'a kadar devam edeceğiz. Quatre-vingt-deux. Quatre-vingt-trois. Quatre-vingt-quatre. Quatre-vingt-cinq. Quatre-vingt-six. Quatre-vingt-sept. Quatre-vingt-huit. Quatre-vingt-neuf. Bir daha alalım 80'i. Quatre-vingts. Quatre-vingt-un. Quatre-vingt-deux. Quatre-vingt-trois. Quatre-vingt-quatre. Quatre-vingt-cinq. Quatre-vingt-six. Quatre-vingt-sept. Quatre-vingt-huit. Quatre-vingt-neuf. Peki 90'a gelince nasıl yapacağız? 89'a geldik. Bu sefer 90'ı da aynı şekilde 4, 20, 10 şeklinde devam edeceğiz. O zaman 10, 11, 12 diye ilave edeceğiz quatre-vingts'e. Bakınız devam ediyoruz şimdi 90. Quatre-vingt-dix. Quatre-vingt-dix yani 4, 20, 10 şeklinde söyleniyor. Quatre-vingt-dix. Artık 11, 12 diye devam edeceğiz. Quatre-vingt-onze, quatre-vingt-douze, quatre-vingt-treize, quatre-vingt-quatorze, quatre-vingt-quinze, quatre-vingt-seize, quatre-vingt-dix-sept, quatre-vingt-dix-huit, quatre-vingt-dix-neuf. Bir daha alalım o zaman 90'ları. Quatre-vingt-dix, quatre-vingt-onze, quatre-vingt-douze, quatre-vingt-treize, quatre-vingt-quatorze, quatre-vingt-quinze, quatre-vingt-seize, quatre-vingt-dix-sept, quatre-vingt-dix-huit, quatre-vingt-dix-neuf ve yüzde cent. Bu dikkat edeceğimiz bir hususta biliyorsunuz sadece 80 derken quatre-vingts şeklinde kullanıyorduk. S harfiyle çoğul kullanıyorduk. Ama artık 80'den itibaren 81, 82 ve 99'a kadar olan bölümde bu zaten bunu hiçbir zaman S harfi yok. Quatre-vingt-dix-neuf. Bakınız burada S harfleri yok. Bu şekilde kullanıyoruz ve cent da 100 oluyor.
Yani 70'ten sonra birazcık sayılar garip gibi gelebilir ama alışılacak. Tabii çok önemli. Telefon numaralarını söylerken, rakamları söylerken Fransızcadaki sayılar bu şekilde çok önemli. Bunları bol bol pratik yapmak lazım. Egzersiz yapmak lazım ki, telaffuz etmek lazım ki aklımızda kalabilsin. Şimdi bazı örnekler yapalım aşağıda. Örneğin, hadi bu rakamları önce siz bir düşünün. Nasıl olacak? Arkasında ben söyleyeceğim. Buyurun. 11, 11, 21, 21, 35, 35, 24, 24, 41, 41, 48, 48, 56, 56. 69, 69, 70, 70, 71, 71, 80, 80, 81, 81, 89, 89, 90, 90, 91, 91, 95, 95, 96, 96, 99, 99, Cent, cent. Gördüğünüz gibi 100'e kadar sayıları öğrenebilmek Fransızca'da özel bir konu. Bu bakımdan da özel bir video hazırlamak istedim. Bol bol rakamları söylemeye çalışın. Kendi rakamlarınızı söylemeye çalışın. Ve bunlar çok önemli. Birazcık söylemesi zor, öğrenilmesi de zor. Bunu kabul ediyorum. Bu bakımdan da sizlere bol bol pratik yapmanızı öneriyorum. Bu videom bu kadar.